Günümüzde izlediğimiz dizilerde, yazılan bazı romanlarda Yavuz Sultan Selim Han genelde acımasız ve gaddar birisi olarak yansıtılır. Şimdi öncelikle bilmemiz gereken şey şu: sertlik ve yumuşaklık göreceli bir kavramdır. Yavuz Sultan Selim Han'ın bu sertliğini anlayabilmemiz için içinde bulunduğu durumları doğru bir şekilde değerlendirmemiz gerekir. Şimdi Yavuz Sultan Selim Han sürekli doğuya sefer yapmış bir padişah. Yapmış olduğu seferlerin tamamı İslam ülkeleri üzerinedir. Hiçbir zaman batı tarafına sefer yapmadı. Kafir ülkelerine doğru hiçbir zaman bir sefer düzenlemedi. Şimdi doğu tarafına yani İslam ülkelerine yapılan seferlerle batı tarafına Hristiyan yani kafir ülkeleri üzerine yapılan seferler arasında dağlar kadar fark vardır. Kaynaklara baktığınızda bunu görürsünüz. Şimdi batı tarafına yapılan bir seferde bir şehri kuşatıldığını düşünelim. Şehir eğer teslim olursa şehirde hiçbir şekilde yağma yapılmaz, esir alınmaz. Ancak şehir savaşarak alındıysa şehrin tamamı yağmalanır ve şehirdeki herkes esir edilir. Çünkü oraya savaşarak girilmiştir. İslam hukuku bu şekildedir. Tabii esirlerin de belli bir hukuku var. Diğer taraftan kuşatılan şehir Müslüman bir memleketse oraya ister savaşarak girilsin, isterse eman yoluyla girilsin, herhangi bir yağma ve talan faaliyeti söz konusu dahi olamaz. Esir alınamaz. Bazı istisnalar haricinde tabii ki. Şimdi durum böyle olunca batı tarafına yapılan seferlerden çok büyük ganimetler elde ediliyor. Ancak batı tarafına yapılan seferlerde büyük ganimetler elde ediliyor. Ancak doğu tarafına yani İslam ülkelerine yapılan seferlerde hiçbir ganimet alınamıyor. Bununla birlikte erzak ve su sıkıntısı da zaman zaman yaşanıyordu. Zira o bölgelerde yaşayan halkın Müslüman olması sebebiyle savaşarak dahi girilmiş olsa oralardan hiçbir şekilde ganimet, yağma yapılamıyordu. Yapılması mümkün değildi. Tabii bu ordu içerisinde büyük sıkıntılara sebep oluyordu. Çünkü Osmanlı ordusunun tamamı %100'ü gaza ve cihat amacıyla gelmiyordu oraya. Ganimet amacıyla gelenler de vardı. Yani o 100.000 kişinin tamamı cihat ehli değil. Yani oraya ganimet toplama amacıyla, esir alma amacıyla gelenler de var. Hal böyle olunca askerler doğu tarafına sefere çıkmak istemiyorlardı. Çünkü orada hiçbir ganimet elde edilemiyordu. Bundan dolayı askerler batı tarafına sefer yapmak istiyorlardı. Çünkü orada batı tarafına sefer yaptıklarında çok sayıda esir ve ganimet almaları mümkündü. Yani batı tarafına sefere çıkan bir asker zengin olarak evine dönüyordu.
Bundan dolayı bazı askerler sürekli olarak batı tarafına sefer yapmak istiyorlardı. Hal böyleyken Yavuz Sultan Selim Han İslam savaş hukukuna çok dikkat eden biriydi ve Müslümanların canını ve malını korumaya yönelik çok fazla titizlik gösteriyordu ve en ufak bir yağma faaliyetinde bulunan askerleri hemen idam ediyordu. Hatta rütbeli paşaları, vezirleri dahi idam etmişliği vardır. Durum böyle olunca orduda bir isteksizlik meydana geliyor. Yani doğu tarafına yapılan seferlerde bir ganimet alamadıkları için askerler isteksiz bir şekilde ilerliyordu ve tabiri caizse Yavuz Sultan Selim Han orduyu sürükleyerek götürüyordu doğuya. Yani en ufak şeylerde dahi askerler hemen isyan ediyorlardı. Mesela bir nehri geçecekler. Seferlere baktığımızda, okuduğumuz zaman Çaldıran Savaşı'ndan sonra nehri geçerken birkaç kişi kazayla boğuluyor. Yani bu her zaman olan bir şey. Evet, çok kötü bir durum ama her zaman her zaman olan bir şey. Bazı ordu içerisindeki fitnebazlar o huzursuz havayı ve bu yaşanan olumsuz durumu fırsat bilerek hemen isyan çıkarıyorlardı ve Yavuz Sultan Selim Han'ın çadırına kurşun atmışlıkları bile vardı. Bazı isyanlarda Yavuz Sultan Selim Han'ın çadırına doğru tüfek atışı yapıyorlardı bazı isyancılar. Ve Yavuz Sultan Selim Han orduyu ilerletmekte oldukça güçlük çekiyordu. Yani o isteksiz orduyu yürütme konusunda bayağı bir problem yaşıyordu. Ordu içerisinde böyle din gayreti olan ihlaslı, muvahhid kişiler de o isyancılara aldanarak onların peşinden giderek onlar da isyan ediyorlardı. Bazıları da diyorlardı ki tamam hani cihad ediyoruz, Allah rızası için bu tür seferlere girişiyoruz ama biz ganimet de istiyoruz. Sonuçta bizim de ailemiz, çocuğumuz var diyerek bazı kişiler böyle cahilce hareketlere giriyor ve isyancıların arkasından gidiyorlardı ve en ufak şeylerde dahi hemen isyan çıkarıyorlardı. Bu isyanlara Yavuz Sultan Selim Han'ın yanı başındaki paşalar da dahil oluyordu bazen. Çünkü onlar da batı tarafına sefer yapmak istiyorlardı. En ufak bir engel çıksa hadi seferi iptal edelim, batı tarafına yönelelim diyorlardı. Ancak doğu tarafına yapılan seferi iptal edip de batı tarafına yönelmek, orada zulüm gören Müslümanları Safevilerle baş başa bırakmak çok büyük bir zulümdü. Zira Safeviler Kızılbaşlığı reddeden Sünnileri, Müslümanları acımasızca öldürüyorlardı ve korkunç işkencelere tabi tutuyorlardı. Yani İran bölgesi Müslümanlar için tam bir cehennem haline gelmişti. Bundan dolayı Yavuz Sultan Selim Han'ın Doğu seferini iptal etme gibi bir şansı yoktu.
Müslüman bir padişah olarak, bir İslam halifesi olarak o Müslümanlar üzerindeki o sıkıntıyı gidermesi gerekiyordu. O yapılan zulme mani olması gerekiyordu. Bundan dolayı Yavuz Sultan Selim Han isyan hareketine girişen veyahut da seferi iptal etme fikrini ağzına dahi alan kişileri hemen idam ediyordu. Yani içinde bulunduğu zor durum sebebiyle sert davranıyordu biraz askere. Yani bir insana sert veya yumuşak demeden önce o insanın içinde bulunduğu durumları tetkik edip doğru bir şekilde değerlendirmek lazım. Yavuz Sultan Selim Han neden diğer padişahlara nazaran daha sert? Çünkü doğu tarafına sürekli sefer yapmış. Batı tarafına yaptığı hiçbir sefer yok ki. Bundan dolayı batı tarafına sefer yapan padişahlarla doğu tarafına sefer yapan padişahları kıyaslamak yanlıştır. Zira içerisinde bulundukları şartlar aynı değil. Mesela 4. Murat Han'a da sert derler. Şimdi neye göre sert, kime göre sert? Yani 4. Murat Han da doğu tarafına sefer yapmış bir padişah. Yani örneğin Kanuni Sultan Süleyman Han'la Yavuz Sultan Selim Han arasında bir kıyaslama yapılamaz. Çünkü Kanuni çoğunlukla batı tarafına sefer yapmış bir padişah. Yani batı tarafına yapılan seferlerde kışın dahi sefer yapabilirsiniz. Asker hiçbir şekilde buna itiraz etmez. Çünkü çok sayıda ganimet elde ediliyor. Sürekli olarak esirler geliyor ve askerler çok miktarda mal kazanıyorlar bu seferlerde. Yani tabii ki burada şimdi şey de akla gelmesin. Yani hep mal kazanmak için yapıyorlar bu seferi, ganimet toplamak için. Aslında öyle bir cihat ve gaza şuuru yok gibi bir şey de yansımış olmasın. Osmanlı ordusundaki hakim görüş gaza ve cihat şuurudur. Yani yapılan seferlerde Hristiyanlar üzerine, kafirler üzerine yapılan seferlerde buna ne kadar dikkat edildiğini, bu konuda ne kadar titiz olduklarını görüyoruz. Eğer mal elde etme hırsıyla yapılsaydı seferler, yani bazıları tabii mal elde etme hırsıyla o savaşlara girişiyor askerlerden, komutanlardan bazıları. Ancak Osmanlı padişahları mesela Kanuni Sultan Süleyman Han mal elde etme ve hırsıyla yapsaydı bu seferleri, teslim olan şehirleri de yağmalardı. Yani bir yağma fikriyle değil, mesela bir şehir teslim olduğu zaman, eman istediği zaman o şehir hiçbir şekilde yağmalanmaz. Ancak İslam hukuku izin veriyorsa bu yapılırdı. Eğer sana karşı savaştıysa, bir direniş sergilediyse o zaman yağma ve esir toplanabilir. Onun haricinde katiyen kafir bile olsa o şehir yağmalanamaz eğer emanla teslim olmuşsa.